Her şey bittikten sonra kameraların arkasında eli cebinde seyrediyordu. Bana bizim e, spor e, spor diyorum medya e, yöneticimiz, arkadaşımız e, dedi ki işte dedi Fenerbahçeli yönetici, ismini de söyledi. Ben tanımıyorum kendisini zaten. Eli cebinde bize bakıyordu. Başka kimse yok. Bir tek, bakın bir tek olaylar patlak verdi. İçeri alındık. Beni Fenerbahçe Gönüller Dernek Başkanı benim arkadaşımdır. Metin abi aradı. Ne oluyor dedim ki abi böyle böyle koşarak geldi. Biz stat'tan çıkana kadar da yanımızda durdu ama yazıklar olsun.
Fenerbahçeli, Fenerbahçeli.
Tabii ki.
Evet.
Tabii ki.
Peki e, Sayın Başkan, e, Sayın Başkanım bir bilgi kirliliği yaşanıyor, kusura bakmayın.
Efendim.
Güvenlik görevlileri, bizim Devrim Zengin muhabir arkadaşımız size telefonu verdiğinde elinizden telefonlarınızı toplamaya çalıştılar mı?
Tabii ki. Tabii ki. Benim yüz, yüzümden aldı şeyi, kulaklarıma taktığınız o şeyleri.
Var mı?
Evet, kulaklık, canlı yayın kulaklığı.
Ee, yok ya aynen aynen öyle. Ve yasak diye ben orada yeniden kavga çıktı.
Sabahattin Bey, bunu yapan Fe
Burada yasakmış. Onu yapan stadın güvenlik amiri.
Stadın güvenlik amiri.
Güvenlik tabii boynuna
Fenerbahçe'nin Fenerbahçe'nin yetkilisi mi? Emniyet Genel Müdürlüğü'nün yetkilisi mi?
boynuna T S F yazan ve yanında
Stat müdürü.
Evet, e, Sayın Başkan telefonunuz çekmiyor ama beni duyabiliyor musunuz? Arkadaşlarımız bir kere duyabiliyor musunuz beni?
duyuyorum.
Heh, telefonunuz çekmedi. Son cümlenizi bir daha tekrar eder misiniz Sayın Başkanım?
Hangi cümlemi tekrar edeyim
E,
Güvenlik.
çocuklar, artık ben de şaşırdım.
kulaklık, güvenlik, işte güvenlik miydi yoksa stat güvenlik amiri miydi? Emniyet güçlerine mensup.
Tabii ki, tabii ki. Hayır, emniyet değil, emniyet değil. Boyuna boynunda e, Futbol Federasyonu'nda kartı olan stat güvenlik amiri. Ona koyduklarını söyledi.
Sayın e, Hacı Osmanoğlu diyor ki, e, Sayın Başkanım, Sayın Hacı Osmanoğlu diyor ki basın toplantısı sırasında, daha doğrusu mens- basın mensuplarına karşı.
Efendim. Bak, bakın, bakın ben hiç ben hiçbir programa da katılmayacaktım bu akşam. İbrahim Hacı Osmanoğlu dedi ki,
E, çok teşekkür ederim ama, çok
Ama aydınlattın.
ne gördü, ne gördüysen, ne, ne gördüysen Allah'ını seversen söyle
teşekkür ederim ama.
Aydınlattın ama.
Sabahattin dedi ki ben ayrıldım, ayrıldım.
Sayın Başkanım, Sayın Başkanım çok önemli, çok önemli birkaç sorumuz daha var.
Evet.
Lütfen, çok önemli. Diyor ki e, hakemi kaça satın aldınız diyor bir taraftar. E, Sayın Başkan da dönüyor, dönüyor diyor ki o da git kendi başkanına sor. Onu git kendi başkanına sor. Buna gerek var mıydı mesela Sayın Başkanım?
Şey, şimdi ben size bir şey söyleyeyim. Çok ağır küfürler ettiler bizi orada. Tükürükler devam edince kimse müdahale etmiyor. Yürüyünce tekrar arkalar oradan buradan gidince o da dedi ki onu dedi başkanına sor. Gerek var mıydı? Ee, ben şimdi buna ne söyleyeyim çocuklar yani?
Doğru. Sayın Çakar'ın
Ne söyleyeyim ya? Yani
Benim de soru.
Sayın Çakar'ın bir sorusu var.
herkes herkes etten kemikten ama bizim orada bizim orada ne işiniz var? Niye bizi oraya çıkarıyorsunuz? Madem futbol taraftar oraya çıkıyor, basın orada. Ya polis ordusu var orada. Polis ordusu ne için var orada? Güvenlik ordusu ne için var orada arkadaşlar?
Polisi de itham ediyor.
Sayın Çakır'ın bir sorusu var e, Sayın Başkanım.
Ee, Sabahattin Bey geçmiş olsun. Ben Ahmet Çakar.
Buyur hocam.
Ha, bir şey söyleyeceğim. Şimdi İstanbul Asayiş Şube'den aldığım bilgi, bugün evet.
Söyle hocam.
Maç sabahı yapılan toplantıda Trabzonspor otobüsünün hangi kapıdan stada gireceği, Trabzonsporlu idarecilerin hangi kapıdan stada girecekleri, evet. Basın toplantısını nerede yapıp yapmayacakları ve otomobille hangi yola çıkacakları talimat verilmiş. Siz sabah güvenlik toplantısına katıldınız mı?
Hocam ben katılmadım. Bana sordunuz, ben stat maç bitti.
Ha. Tamam.
İbrahim'in kolundaydım. Hani bize yolda at, atıyorum şöyle söyleyeyim. Diyelim ki e, bir şey konuşulmuştur güvenlik kurulunda, bilmiyorum. Ben bilmediğim şey konuşmam. Ama hadi diyelim ki gidiyoruz. Hadi ya biz ateşe gidiyoruz. Ya bizi niye kimse durdurmuyor o zaman?
Tamam. Doğru, haklısınız. O zaman size tamam.
Yani önümüze, önümüze bakın önümüze çıkan o arkadaşlar.
Tamam.
Yani bizim önümüze çıkıp da birileri deseydi inan bana İbrahim dirense bile derdim ki ya İbrahim niye çıkıyoruz oraya derdim. Gerek yok zaten. O da öyle bir şey yapmaz.
Doğru, tamam. Tamam. Sabahattin Bey, çünkü sabah sabahleyin toplantıda İstanbul Emniyeti Trabzon kafilesine, yani futbolcuları taşıyan otobüsle başkan ve idarecileri taşıyan otomobillerin hangi güzergahtan stada girecekleri, hangi güzergahtan stadı terk
Bana sordunuz efendim.
Din, dinlememiş diyor.
edecekleri, statta dağıldıktan sonra başkan ve idarecilerin otoparktan takımla birlikte çıkmaları gerektiği söylenmiş. Size değil tabii. Sizin, sizi temsilen...
Ama ama ben ama hocam hocam özür diliyorum tamam da biz bu stadın ne müdavimiyiz ne yolunu ne izini bilirim ben.
Estağfurullah. Estağfurullah. Tamam. Doğru.
Şimdi e, hocam bize bir yol gösterin o zaman yani diyelim ki tamam.
Doğru.
Yani insanlar bunun olmasını istediler. Ve ben size söyleyeyim yani burada e, bir, bütün ama bütün amaç burada e, tabiri caizse fiyakamızı bozacaklardı, anladınız mı? Yani bunlar güzel bir sopaya alırız bunlar olacaktı herhalde ama bu iş linçe gidiyordu. Yani e, kimse de öyle bir şey yapamadı. Böyle ben konuştuğum için de şimdi kendimden utanıyorum ama yazıklar olsun hocam ya.
Yok yok doğru söylüyorsun.
Böyle bir şey olur mu ya? Evimizden çıktık maça geldik.
Şimdi Sabahattin Bey, ben Rasim Ozan Kütahyalı. Şimdi sizin konuşmanız çok hayırlı oldu. Bizi aydınlattınız çünkü evet. Burada bir bilgi kirliliği vardı. Ben de şaşırmıştım. Gelen bilgi şuydu. Ve bu gelen bilgi devlet kaynaklı. Bunu da söyleyeyim.
Ama söyledim ben size kardeşim, dinleyelim dedim ya.
Em, bak iki bir bilgi doğru çıktı. Fenerbahçe'nin stat müdürü sizden tele, sizin telefonlarınızı, cep telefonlarınızı toplamak istemiş. Bu doğru değil mi Sabahattin?
Bakın bir tane, bakın bir tane muhabir arkadaşım var. Hangi televizyonun hatırlamıyorum.
Evet.
Adamsa çıksın söylesin suratımdan bunun alındığını.
Şahit, şahit, şahit. Şahit doğru.
Alsın. Artı, artı bak, bakın ee, E, şeyleri de almak istediler. Kapatın telefonları falan. Ya sen rahatsız mısın? Neyi kapatıyorum? Benim telefonumu nasıl alıyorsun ya?
Bunu söyleyen, bunu söyleyen, bunu, bunu söyleyen stat içi güven, stat güvenlik müdürü değil mi?
Ya Muz Cumhuriyeti'nde miyiz biz? Oranın stat müdürü. Stadın müdürü. Tabii ki.
Sabahattin Bey, bunu söyleyen polis değil.
Yani ya çocuklar. Ço- polis değil. Hayır, hayır, hayır.
Sta- Peki siz Trabzon'dan sorumlu emniyet müdürünü sorumlu tuttunuz mu? Sizin e, kimi polisleri, kimi polis müdürlerini itham ettiğiniz iddiası var. Doğru mu?
Neyi?
Sizin Trabzon'dan sorumlu emniyet müdürünü buradaki, bu stat'taki itham ettiğiniz, polisleri de itham ettiğiniz bir bilgisi var.
Ben bilmiyorum, ben bilmiyorum. Bir tek şey, bir tek bir, te, bir tek şey söylüyorum.
Doğru mu?
Orada gözlüklü, beyaz saçlı, uzun boylu bir arkadaş vardı. Polis müdürü olduğunu söylediler.
Heh.
Olayların çığırından çıkmasının art bizim içeride de yumruklanmamızın ki arkasında korumaları yaptı arkadaşlarıma. Ben de tartaklandım. Ee, arkadaşlarım müdahale etmeseydi e, yumruk da yiyecektim bayağı bir.
Bak bu çok önemli. Yani bir polis müdürünü bir polis müdürünü burada görevini yapmıyor dediniz diyorsunuz yani.
Önemli değil ama bütün bütün işleri, bütün işleri, bütün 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 iş, bütün işlerin başı, bakın benim bütün arkadaşlarım şikayetçi.
Bir polis müdürü.
E, e, müdür olduğunu da onlar söylediler. E, fotoğraflarını herkes çekti çünkü. Niye benim fotoğrafımı çekmediler? Niye başkasının fotoğrafını çekmedi?
Yani bir, bir, bir polis müdürü de sizin linç edilmenizi bir şekilde önünü mü açtı orada?
Ya sorun e, İbrahim de arkadaşlarım da anlatsınlar. Bizim e, spor müdürümüze sorun, e, arkadaşlarımıza sorun çocuklar.
Allah Allah. Sizi hiçbir şekilde hiçbir polis yarım saat geç çıkın diye uyarmadım Sabahattin Bey.
Dostum ben e,
Bakın bu, bu bilginiz çok önemli. O zaman burada büyük bir...
ya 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 Ozan, ya Sayın Kütahyalı, ben size e, lütfen bunu bana tekrarlattırmayın.
Evet. Buyur.
Diyorum ki böyle bir şey olmadı. Olmadı.
Çok problemli bir durum.
İbrahim'in sol kolundaydım ben ya. Koluna girmiştim arkadaş. Arkada uzakta değildim yani. Neyse e, hepinize iyi yayınlar diliyorum ama e, Türk, Türk, ya Türk futboluna geçmiş olsun.
Sayın Başkanım çok teşekkür ediyorum. Son sorum çok kısa, evet ya da hayır lütfen. Çok çok kısa. Türkiye Futbol...
Allah'tan bakın, bakın Allah'tan bakın bir Beşiktaş iki boldu.
Sayın Başkanım.
Allah'tan Cenab-ı Allah kurban olayım ki orada kan akmadı.
Amin. İnşallah.
Arkadaşımızın başı da yarıldı falan da oldu ama ben yöneticinin, ben size bir tek şey söyleyeyim. Yumruk da yedik, yumruk da atıldı orada ama Allah'tan orada bir can kaybı olmadı. E artık ne gerekiyorsa yapsınlar. Ee, yazıklar olsun yani.
Sayın Başkanım. Türkiye Futbol Federasyonu Başkanı Sayın Yıldırım Demirören'in e, Sayın İbrahim Hacı Osmanoğlu'nu aradığı söyleniyor.
Evet.
E, ne konuşuldu?
Bilmiyorum, ben yanı ben yanında değilim.
Ben biz ben bizzat biliyorum.
Ben biz ayrıldık artık.
Yıldırım Demirören Hacı Osman aradı.
Ben kafileyi gönderdim. Ayrıldım çocuklar. Ee, şimdi evime gideceğim. Baştan aşağı tükürük, yırtık. Böyle bir vaziyetteyim. Banyo yapmam lazım. Hepinize e,
Geçmiş olsun.
Tamam kardeşim.
Allah'a emanet olun diyorum.
Son bir şey söyleyeyim.
Estağfurullah.
Görüşmek üzere.
Son bir şey. Şimdi bilgi geldi. Sabah toplantısına Trabzonspor yöneticisi Serkan Ünver katılmış ve öne ona bütün talimatlar verilmiş. Nereden girilip nereden çıkılacağı şeklinde.
Hocam bakın ben diyorum ki ben oraya katılmadım.
Daha size iletilmedi, doğru. Size iletilmedi.
Bilmediğim bir şey için bana sorarsanız e, yanlış cevap alırsınız.
Tamam. Tamam. Tamam, okey. Okey.
Ee, Sayın Çakıroğlu çok teşekkür ediyorum. Çok geçmiş olsun. Çok çok geçmiş olsun.
İyi geceler.
Çok sağ olun.
Teşekkür ederim.
Kıymetli vaktinizi ayırdınız. E, hayırlı akşamlar.
Ertemciğim,
Keşke e, bütün yöneticiler Sayın Sebahattin
Maalesef
ne dedim size?
Çakıroğlu gibi bu şekilde duyarlı
futbol tuhaf bir noktaya gidiyor.
İnsanlar, insanlar oradan mesaj, buradan mesaj.
konuşsa.
Olayları net olarak anlattı. Sebahattin Çakıroğlu benim çok eski arkadaşımdır. Adam gibi adamdır.
Yalan söylemez diyorsun.
Söyleme. Adam gibi adamdır kardeşim. Söylemez. Söylemez. Benim bildiğim yalan söylemez. Bilmiyorum. Söylemez. Benim tanıdığım kadarıyla bilmiyorum.
Tabii o bilmiyor. Mesela sabah Serkan Ünver'e verilen talimatları...
Hocam orada yöneticilerle ilgili bir şey olmaz.
Evet. Ha. Sa- Ama
Futbol takımı ile ilgili.
Hocam sabah öyle de akşam için
hayır. Hayır. Ma Sinancım, Sinancım bana İstanbul polisinin, polis görevlilerinin dediği Serkan Ünver'e de başkan ve idarecilerin hangi güzergahtan gelip hangi güzergahtan çıkacaklarını söylemişler.
Ha yönetim, yönetim kurulu ile ilgili değildir hocam. Ha, biliyorum da ama yöneticilerle olmaz hocam. O ayrı. Ha.
duymamışlar.
Basın toplantısı yapılmadı. Tabii Sabahattin Bey'e bu iletilmemiş anlaşılan o ki.
Hocam orada bir rahatlık var. Nedir biliyor musun?
Artı bir de şu var. Polis, ama polis ben gördüm orada. Zaten kafadan yaralı, başı yarılan bir polis şu arkadaş var.
Hocam Trabzonlu yönet Trabzon başkanı ve yöneticilerin böyle bir şey olacağını tahmin et. Neden? Çünkü ne dedi? Statta, protokolde, girişte, girişte bir olay olmadığı için, çıkışta da bir şey olacağını tahmin edilmediği için. Yani belki ondan da polis veya insanlar kimse bir şey söylüyor. Yani bir şey olacağını tahmin etmemişlerdir.
Evet.
Ondan dolayı bu rahatlık vardı. Geçmiş olsun diyelim herkese.
Ertemciğim tek bir yorum yapacağım.
Yaşanmaması lazımdı.
Reklama gideceğiz.
Tek bir tek tek
E, yorumu reklamdan sonra alacağım. Ana kumanda bastırıyor. Çok şiddetli bastırıyor.
çok derin durumlar var.
Reklamdan sonra tekrar birlikteyiz sevgili seyirciler.
Ya hep derin durumları var size Rasim Allah.
Artık konuyu